Kuzguncuk'tayız arkadaşlar. Kuzguncuk'ta şöyle bir tarla görüyorsunuz. Burada bir tarla var. Burada da doğa var. Doğa dedim böyle olur. Şurada görüyorsunuz. Arkadaşlar şu anda buraya geldik. Burada da şuralar da var. Buralara hiç gitmiyorum. Bak şurada bir tane park var görüyorsunuz. Tırmanma yerleri falan var. Oraya birazdan gideceğim video bittikten sonra. Sonra gelin. Şurada köpeklerim var.
Kerem.
Gel. Arkadaşlar <clears throat> sonra burada tarla var söylemiştim. Sonra arkadaşlar burası burada Üsküdar'da. Arkadaşlar sonra buradan çıkıyorsunuz. Buradan bir yerlere gidiliyor. Tabela var. Buradan görüyorsunuz yerleri taşlar. Arkadaşlar burada da yazıyor zaten. Burada bizim Güzeltepe Bilgi Evi, burada Libadiye Çocuk Akademisi yazıyor. Burada Fevziye bir şey diyordu. Ya okuyamıyorum bu kadar uzaktan. Arkadaşlar neyse arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.